Evet, yürüyüş yolundayız şu an.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
İşte Iğdır'ın Hakbeyiz yolu dediğimiz, Hakbeyiz kanalı dediğimiz yere geldik. Güzel bir yürüyüş parkuru yapmışlar buraya. Şimdi Millet Bahçesi'ne doğru hareket ediyoruz. Millet Bahçesi'nin açılışını yapmışlar.
Evet.
Resmi açılış yapılmadı ama halkın şu anda hizmetine sunulmuş durumda.
Tam anlamıyla
Yani tam anlamıyla bitmedi. Açılışını daha sonra resmi açılışı yapılacak. Evet. Bisiklet yolları, işte yürüyüş yolları, ondan sonra gece ışık gösterileri hepsi şu anda mevcut durumda. Şimdi gideceğiz, biz de ilk defa göreceğiz inşallah. Normalde Iğdır'da park diye bir şey yoktu.
Park kültürü yok değil mi?
Park kültürü yoktu, evet. Vali yolunun sonunda, sonra Vali ne diyorlar şeye, Hakbeyiz kanalı üzerinde 4-5 tane park yeri açıldı.
İşte şu görünen yerde Millet Bahçesi. Oraya gideceğiz şu an.
Şimdi o ışıkların geldiği yere doğru.
Hemen bu tarafta da inşaatlar var. Hemen bu yola sıfır. İşte böyle siteler de yapılıyor hemen yolun sıfır kenarında, yürüyüş yolunun. Bu yol aşağı yukarı hastaneye kadar devam edecek inşallah.
Evet.
Vali yolunun sonundan Devlet Hastanesi'nin önündeki parka kadar.
Yani
Üçte biri bitti.
üçte biri bitmiş durumda. Üçte ikisinin de altyapısı hemen hemen bitmek üzere. Bir yollar ve yeşillendirme, işte ağaçları falan duruyor, çiçekleri, çimleri falan.
Diğer üçte birinin.
Evet, diğer üçte birini.
Diğer de o askeriyenin arka tarafı olan kısım.
Aynen, aynen.
Orada daha proje aşamasında galiba. Orada olursa mükemmel.
Evet, yani bittiği zaman buradan hastaneye kadar yürüyüş yapabilecek ve de bisikletiyle oradan buraya gelebilecek bir 3 kilometrelik, 4 kilometrelik güzel bir yürüyüş parkuru oluyor.
Değil mi? Gidiyorduk, arabayla giderdik.
Burada kanal yaptılar. Kanalı da sonradan iptal ettiler.
Arena halı saha. İşte burası da Vali yolunun başlangıç noktası.
Aslında bitiş noktası. Bu taraftan başlangıç.
İşte çiçek bahçesi.
Gece sporcular Avrasya Maratonu'na hazırlanıyorlar. Özer Gonca Bey.
Sana kolajen takviyesi lazım abi.
Sağ ol.
Merhaba abi.
Merhaba.
Kolay gelsin. Avrasya'ya mı hazırlanıyorsun?
Sağ ol, teşekkür ederim. İnşallah bir aksiliği olmasa İstanbul Avrasya Maratonu'nun ikincisini koşmaya başlayacağım.
İnşallah.
Onun için bir haftada hazırlıklara başlamışım.
Kaçıncı turdasın?
Gel hem yürü hem terin soğumasın.
Şu anda üçüncü turdur. Günlük 10-15 kilometre falan yaptım. Bir hafta sonra yaklaşık, tabii burada yaklaşık maratona varmadan önce
Burada mı yapıyorsun?
20 kilometre.
20, 30 ve burada da bir 2-42 kilometre yaptıktan sonra Avrasya Maratonu'na inşallah katılacağım. Bir sakatlık, bir aksiliği olmasa. Tabii Allah izin verirse.
İnşallah. İnşallah.
Sizleri de aramızda görmek isteriz.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
İnşallah dereceyle
Ya benim hedefim derece değil,
bitirirsin.
Bitirmek bile
bitirmektir. Gençlere örnek olmak. Başka bir niyetim falan yok.
İnşallah bu millet bahçesi de çok güzel olmuş bu ara. Özer abi gündüz de geldim. Gece de harika bir ışıklandırması da güzel.
Vallahi. Şimdi dün saat 7.30 gibi suları falan aydınlatmaya, havaya suları falan bıraktılar.
Sporcu arkadaşlar
Rengarenk <clears throat> sular havada gözükmeye başladı. Bugün daha bırakmadılar. İnşallah Tabii.
bırakırlar mı? Saate göre mi?
Saat genelde 7.30 gibi falan bırakırlar. <clears throat> İşte sizlerle aramızda
Biz de sizi görmüş
<clears throat> görünce çok sevindim. Şunu boksör saat tak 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 tak.
Profesyonel boksör sankisi nerede? Evet, gece gençler futbol dersi alıyorlar. Basket oynayan gençler.
Burada da bir gün basket de oynadım. Tam basket topu.
Yani akşam da aktif halde gelip spor yapabiliriz burada.
Oynayabiliriz aslında basket topu
Evet, Iğdır Millet Bahçesi'ndeyiz. Bir tür koşu yeter şimdilik, alışık değiliz. Aşağı yukarı 1,5 kilometre. Özer abi her akşam koştuğu için biz onunla bilek güreştiremeyiz. Ama gerçekten de harika bir yer. Bütün sporcuların gelip burada antrenman yapmasını isteriz. Yani yer müsait, serin, ambiyans çok güzel. Görüyorsun zaten. Birazdan da bekliyoruz bu ışıklar, ışık gösterisi olursa daha güzel olacak. O gösteri de çeker videomuza atarız. Daha hoş bir görsel olur. Bir bakalım daha neler çekeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.
Evet.
Ben geç saatlere 10'a 11'e kadar buralarda oyalanırım. Buralara ben bayılırım. Buraya geldim gitmirəm.
Saat 9'da açılıyor demek ki.
O yanınki daha çoktur. Bu yanınki azdır.
Işık gösterisi başladı. Iğdır Millet Bahçesi'nde şu an.
Ama yine tavana
Ama böyle bir bahçeye Iğdırlılara
sandviç, evet, sandviç panelinde iki tane şey
Değil mi kim?
Valla çok güzel oldu ya.
Bir taş yünü olan var, bir polimetre beton arma 360 metrekare oldu.
Şu anki hükümetin projelerinden biri Türkiye'nin her iline yapmış.
Yapan şeye çevirdim onu, çelik komisyonuna çevirdim.
Yani güzel oldu. Valla harikadır.
1200 metrekare oldu. Yani 3 kat büyüdü. 10 ton kömür yakarsan 8 ton kömüre düşer.
Şimdi biraz sonra değişecek renkleri.
3 kat büyüdü.
Hiç dikkat et. Demin yeşildi. Bak şura kırmızılaşmaya başladı.
Evet, Iğdır Millet Bahçesi'nde şu an 11 Eylül 2022'deyiz.
Evet.
Şu an havuzda ışıklı sulu gösteri.
Kırmızı olur. Bak su kırmızı olur.
Bir de müzik olsaydı tam olacak da.
Güzel olur. Hem müziksiz de güzel ya, bilmiyorum. Ben bura açıldı açılalı her akşam burada yaparım. Kaçırmam.
Bunun beton arma göre iki yalıtımı daha
<clears throat> Harika bir an şu an.
Aynen aynen. Şu anda dediğim gibi mesela bir yere ben bir hesap çıkarttım. Öyle bir hesap çıkarttım. Yani adam dedi
Yeniden çıkacak. Şimdi sen seyret. Bu durdu ya.
sadece maliyetini çıkarttım.
Şimdi değişik renkler çıkacak.
Duvarından oluyordu.
Bak seyret.
Briket sıva sadece şey yaptık duvarlarını.
Geçen öyle yaptı. Bilmiyorum artık.
Bu video ve devamını YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. İyi seyirler diliyorum.
10'a 11'e kadar buralarda oyalanırım. Buralara ben bayılırım. Buraya geldim gitmirəm.
Saat 9'da açılıyor demek ki.
O yanınki daha çoktur. Bu yanınki azdır.
Işık gösterisi başladı. Iğdır Millet Bahçesi'nde şu an.
Değil mi kim?
Şu anki hükümetin projelerine göre Türkiye'nin her yerinde yapmış. Güzel olmuş. Ama harika. Bundan sonra değişecek. Ya biz benim geçtiğim bırakın hükümetlere.
Evet, Iğdır Millet Bahçesi'nde şu an 11 Eylül 2022'deyiz. Şu an havuzda ışıklı sulu gösteri. Bir de müzik olsaydı tam olacak ha.
Hem müziksiz de güzel ya. Bu açıldı açılalı her açıdan güzel.
<clears throat> Harika bir an şu an.
Yeniden çıkar. Sen sesli diyordu ya. Değişik renkler çıkar.
Bu video ve devamını YouTube kanalından izleyebilirsiniz. İyi seyirler diliyorum.